Arkadaşlar ne haber, siz nasılsınız? Bugün birden 100 yaşına kadar yaşama oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde de erkekle yanlış hatırlamıyorsam 64 yaşında ölmüştük. Şimdi kız seçeceğiz. Bakalım kızı seçince hayatımızda neler olacak? İzleyip görelim. Arkadaşlar ben şimdi buradan pembeyi seçtim. Sonuçta kız gösterme şöyle genellikle pembe. Yani bunda erkekteki gibi şey yapıyoruz. Teot. Ben gene aynı yerdekini seçeceğim. Arkadaşlar ben bir öncekine acılı Adana yazmıştım. Bu anda tam nedeni yazacağım. Arkadaşlar şimdi tekrardan geri geldim. Aslında ben acısız Urfa yazacaktım ama erkekte olduğu gibi olmadı. Onun için ben de Abdullah buldum. Abdullah koydum. Hala o anda bilmiyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Orada gene büyütmek için yıldız var. Yemek yemek diye gidiyoruz. Bir yaşındayız. Gene... Ha, çöpteyiz. Ha, kapı aç. Abi ne yakışıklıymışsın ya. Yes. Arkadaşlar bu arada yarışmadayız. Hadi bakalım. Allah Allah. Böyle de yön verebiliyoruz. Yani başka yere geçtim. <laughs> Yani hayır. Heyecandan koşmayı öğrendiler. Acaba onun geçmesine izin verseydim ne olur diye. Heh, tamamdır. İlk evremiz bakalım nasıl olacak. Ya.
Ya cidden bu mu oldu? Bir dakika, biz daha demin 2 yaşında değil miydik? Ne ara 5 atladık? Ha, demek ki kadınlar hızlı büyüyor. Ha, bu bizim şey önümüzdeki çocuk o bize bir öncekinde erkekken biz ona teklif etmiştik. Şimdi bozmadan ben onun teklifini kabul ettik. Elmastan elmaslar, zümrütler. Arkadaşlar bir reklam atlayıp geldim. Şimdi kaç yaşına girdik, ben gelemedim. Babam Sam LeBron James. Hakikaten ben şaka yapıyordum ama babamız gerçekten LeBron James. Yuh, smaç bastı. Abi vallahi akşamacı adamsın ha. Ne olmadı? <laughs> Ya baba ben demek ki beceremiyorum. Hı. Yes be, attım. Oh be. Ha, 7 yaşındayız. Şimdi 8'imize bastık. Ne basketbol turnuvasındayız. Pas atmıyoruz. Oo, nasıl acımıştır. Nasıl acımıştır o. Bu acı arkadaşlar, ben bu acının şeyini biliyorum. Nasıl acıyor. Arkadaşlar ben o acının şeyini biliyorum. O ne biçim acı diyor. Babam gene bize ayaktan düştü. Sefer pas atıyorum. Hadi. Hadi be. Nasıl? Hayır. Ya ben smaç bekliyordum ama gene de bu bayağı iyi basket ha. Asker uğurlamaz be. Askere mi gidiyoruz be? Bir dakika başı reklam mı çıkar? Evet, 9 yaşına girdik.
Arkadaşlar bu arada bir abone olup like atsanız, bakın o kadar yaşlanıyoruz, bari bir 100 abonemiz olsun be. Bari bir tane, bari en azından biriniz beğenin, biriniz abone olun be. <laughs> Ne alaka? O para verdi. Demek ki para için dans ediyormuşuz. Bir dakika. Kumarhaneye düşmüşüz. Kumarhaneye düşmüşüz. Biz dans ediyoruz, onlar bize para veriyor. Kumarhane burası. Gazino. O tapınak. Tapınak. Terk edilmiş hem de. Acaba Tutankamon'un heykeli var mı? Yok ya, yok. Evet. Evet, şöyle bir çaplı şamarlıyoruz. Nasıl şey ne işe yarıyor diye. Ne alaka? Ne alaka? Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Yanlışlıkla videoyu açtım. Heh, tamamdır. Annem odaya girdi. Hemen şuralara hızlı hızlı bir geçeyim. Çamurlar. Oo, bize kutsal güçler veriyor. Bize kutsal güçler verdi sana. Evet. Bakalım nasıl.
Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller
Bayağı iyi. Tavsiye ederim. Bayağı iyi. Bakalım. Bakalım abi. Böyle birisi olduk. Evet. Arkadaşlar.
Kimle konuşuyorsun?
Ha. Çocuklar dalga geçiyor. Şimdi biz de mi onları katıp dalga geçelim yoksa arkadaşımızı telafi mi?
Arkadaşımıza yardım edelim. Arkadaşlar siz de böyle zorba olmayın. Zorbalama arkadaşlarınızı dövün. Dövün veya müdüre şikayet edin.
Çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Eller heva hevesine düşkün.
Evet. Ben bu şarkıyı bayağı sevdim ya. 12 yaşındayız. Ve hala tipimiz falan kaymadı, harika. Evet. Yatakta uyuyoruz. Hasta mezarı. 12 yaşındasın ya. Go school go go. Kanıyor. Kanıyormuş arkadaşlar. Geç ama. Sırt evet bir şey diyor işte, ne diyor hiç anlamadım. Ne tuvalete gittik. Rahatladık, içimizi döktük. Anladım şakayı. Hani tuvalete gitti ya, içini döktü. Ya neyse ya. Neyse ya, çok detaya girmeyeceğim. Çok detaya girmeyeceğim ya. Bakalım ne gelecek biz artık aslında. Evet, basketbol oynuyoruz. Hı. Ha. Hı. Aa, çocuk sanırım bizimle oynamak istiyor. Kabul ettik. Çocuk da iyi oynuyormuş ha. Bozuldu ya. Bozulduk ya. Arkadaşlar şimdi 14 yaşına girdik. Bakalım neler olacak, neler değişecek hayatınızda. Hayatınızda. Ne oldu? Catnap. Evet. Sanırım oynamak istiyor.
Bir canlarmış. Heh, <laughs> geberdik. Gel taraf. Ya benim dediğim kedi tırmalayıp tırmaları ısırır. Isırır.
Mm? Limi Nanola.
Bu sefer yemekler harcadık. Aha. Yani bu gene bir şey demişti. Evet. Aa, bu sefer özellik yok. 15 yaşındayız. 15 5. Bir dakika geliyorum. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi bir geçiş yaptım. Hallettim. Oyun donmuş.
Ha ha.
Aynı çocuk.
Mimi Nanola. Nara mai Luna. Aha.
Aynı şeyler diyor işte. Ne diyor? Ne diyor hiç anlasam. Ha, eve geldik. Evet.
Ha?
Vur kız bir tane. Ben sana dedim. Çak bir tane dedim. Şimdi arkadaşlar diyoruz, 16 yaşındayız. Yani gene böyle bir telefona bakıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Ha, mesaj bulduk. Evet. İyi geçti.
Balta bu.
Nasıl balta ya?
Baltaya benziyor.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün top topun içindeki çizim benden, tahmin senden oyunu oynayacağız.
Oyuna reklam girmesinden nefret ediyorum. Yani nefret ettiğim şeylerden biri.
Ben çizeceğim, sen tahmin.
Arkadaşlar bu oyunun reklam girmesi beni ayar ediyor. Vallahi. Yani şimdi kafeye gittik.
Руппо. Тата прота. Ага.
Evet. Yuh. Yuh. Yani düşeceğim. O kadar şeyi nerenize yediniz?
Тата прота.
O kadar şeyi nerenize yediniz ya? Arkadaşlar şimdi geri geldim. Dakika başı reklam çıktığı için sürekli kesmek zorunda kalıyorum. Ay. Ay, ne oldu arkadaşlar, ben bir şey göremedim. Arkadaşlar bu arada şey misafir çocuğu olduğundan ben şu anda
Рентигейма.
dikkat çekmek için ışıkları kapadım. Ne akşam akşam hatırlarken gibi terk edilmiş yerlere falan geldi. Evet, yanımıza geldi falan. Al.
Тата прота.
Evet. Ne alaka?
Ага.
Ya ben yanlış alan seçmişim ya. Keşke zamanı geri alabilseydim ya. Neyse ya. Arkadaşlar şimdiki saat basma chest'ten basmayacak büyüme forma. Bakalım. Ben keşke biraz çekmeseydim ya. Vallahi erkenken daha iyi ne. Hadi be heveslendik.
Oralarda hevesli geldik. Keşke şu oyun bir de Türkçesi olsaydı.
Hey!
Yani onu gitseydik zaten patron bizi işte yapacak. Arkadaşlar şimdi geri geldim. 18 yaşındayız. Aa, 50, 50, ehliyet kurs, ehliyet sınavındayız. Team 6 stop. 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 Evet, devam ki. Orada. Yok, bekleyin. Bekleyin.
Gentle.
Öyle gazlama falan yok. Tamamen sakin. Zengin neyse. Arkadaşlarım, demeye çalıştığım kişi anladı. Lan. Bize kim artı parmak çekebilir mi? He? Şimdik. Ha, gittiğimiz yola gittik. Bu yolları koşarak geçtik. Ayı. Ana bu şey, bu erkekte şey değil mi ya? Bu erkekte şey iki bölümünde vardı ya. Ada bölümünde. İşte oradaki kaçan yavru ayı bu. Ha, kurtardığınız için teşekkür etme amacıyla getirmiş. Zaten ben biliyorum, zaten korkulacak bir şey yok. Yani korkmamıza gerek yok. Bana bak, ben korkmadım.
Nasıl olmuş ya? 20 yaşına geldik. Ve girdik. Yani ben habet bulamadım. Ha, arkadaşlar, şimdi kendimize bak. Benim internet gene gitti ya. Tövbe tövbe. Hah, tamamdır, geri geldi. Patronumuz sanırım ya da arkadaş. Bir aman arkadaşlar, şimdi 21 yaşına geldik. Ve bu 21 yaşında videomuzun sonuna geliyoruz 21 yaşında. Burada bırakıyoruz. Şimdi, eğer bu tür videoların daha gelmesini istiyorsanız veya bana video önerisi atmak isterseniz aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu emeğimin karşılığını da vermek istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmanız benim için her aboneniz bin şifa oluyor. O yüzden abone olursanız beni de çok çok mutlu edersiniz. O zaman iyisi, o zaman görüşmek dileğiyle. Bir sonraki videoya kadar.